Merhaba hocalarım. 2023 KPSS sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Tektonik hareketlere bağlı olarak oluşan göl kapalı bir havzada yer alır. Türkiye'de göçmen kuşların önemli uğrak yerleri arasında olan gölün su seviyesi son yıllarda önemli miktarda da alçalmış ve alanı daralmıştır. Bazı özellikleri belirtilen bu göl aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, burada birkaç kavram var. Kapalı havza demiş arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Kuşların uğrak yeri demiş değerli arkadaşlar ve tektonik hareketler demiş. Şimdi bizler Tortum Gölü'ne baktığımız zaman Tortum Gölü heyelan set gölüdür. Arkadaşlar eledim. Nemrut Gölü volkanik göldür. Eledim. Küçük Çekmece arkadaşlar bir kıyı set gölüdür. Durusu Gölü bir kıyı set gölüdür. Ancak Burdur arkadaşlar tektonik bir göldür. Ve aynı zamanda bahsetmiş olduğu göçmen kuşların da uğrak yeri ve gerçekten de alanında küçüldüğünü söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Burayı bizzat ben görmüştüm. Gerçekten de alanı daralmış olan göllerden bir tanesi arkadaşlar. Evet, sorumuz bu şekilde. Bir başka soruda görüşmek üzere değerli arkadaşlar.